Merhaba değerli arkadaşlarım. Özel güvenlik sınavlarında çıkabilecek banko sorular ile karşınızdayız. Bu video serisi 15'er sorudan oluşan bir video serisidir. Hadi bakalım çalışmaya başlıyoruz. Kolay gelsin. 1. Özel güvenlik görevlilerinin yetkilerini düzenleyen kanun aşağıdakilerden hangisidir? 5188 sayılı İş Kanunu, 4857 sayılı Özel Güvenlik Hizmetlerine Dair Kanun, 5188 sayılı Polis Vazife ve Selahiyetleri Kanunu, 2559 sayılı Özel Güvenlik Kanunu, 5188 sayılı Özel Güvenlik Hizmetlerine Dair Kanun. Tabii ki herkesin de bildiği üzere, sizlerin de bildiği üzere 5188 sayılı Özel Güvenlik Hizmetlerine Dair Kanundur arkadaşlar. 2. Bir kurum veya kuruluşun güvenliğini sağlamak üzere İl Özel Güvenlik Komisyonu kararı ve valinin izniyle kurum veya kuruluşun kendi bünyesinde kurulan oluşuma ne ad verilir? A. Özel Güvenlik Eğitim Kurumu, B. Özel Güvenlik Birimi, C. Özel Güvenlik Şirketi, D. Alarm İzleme Merkezi, E. Özel Güvenlik Görevlisi. Elbette kırmızıyla işaretlediğimiz B. Özel Güvenlik Birimi olacak arkadaşlar. 3. Özel güvenlik görevlileri görev alanlarında bir suçla karşılaştıklarında aşağıdakilerden hangisi ile görevli ve yetkili değillerdir? A. Suça el koymak. B. Suçluların ifadelerini almak. C. Suçun devamına engel olmak. D. Olay yerini muhafaza etmek. E. Suç delillerini muhafaza etmek. Elbette suçluların ifadelerini almak gibi bir yetki ve görevleri yoktur özel güvenliklerin. Dolayısıyla B şıkkıdır değerli arkadaşlarım. 4. Aşağıdakilerden hangisi 5188 sayılı Özel Güvenlik Hizmetlerine Dair Kanun ve uygulanmasına ilişkin yönetmelike göre 15 günlük bildirim süresine bağlı değildir? A. Göreve başlayan özel güvenlik görevlileri. B. Koruma ve güvenlik planı. C. Herhangi bir sebeple görevinden ayrılan özel güvenlik görevlileri. D. Kurum ve kuruluşlar arasındaki personel değişiklikleri. E. Özel güvenlik mali sorumluluk sigortası poliçelerinin sureti. Değerli arkadaşlarım, A, C, D ve E şıkları 15 günlük bildirim süresine bağlıdırlar. Koruma ve güvenlik planı ise buna bağlı değildir değerli arkadaşlarım. Dolayısıyla B şıkkını işaretlemeniz gerekirdi.
5. Silahla görev yapacak özel güvenlik görevlisinin kimlik kartı ile beraber taşımak zorunda olduğu belge aşağıdakilerden hangisidir? A. Özel güvenlik izin belgesi. B. Alarm izleme merkezi kurma ve işletme yeterlilik belgesi. C. Çalışma izni varsa belgeye gerek yoktur. D. Özel güvenlik şirketi faaliyet izin belgesi. E. Özel güvenlik silah taşıma bulundurma belgesi. Değerli arkadaşlarım, elbette E şıkkı doğru olan cevaptır arkadaşlar. 6. Buluntu eşyayı emanete alan özel güvenlik görevlisi Mert hangi görevi yerine getirmiştir? A. Adli, B. Yardım, C. Önleyici, D. Yargısal, E. Koruyucu. E. Koruyucu görevini yerine getirmiştir arkadaşlar. Bildiğiniz üzere. 7. Aşağıdaki şıklardan hangisi kontrol noktasında bulunması gereken görevlilerden biri değildir? A. Yönlendirme görevlisi, B. Kontrol görevlisi, C. Koruma görevlisi, D. Kişi kurum kuruluş yetkilisi, E. Kontrol nokta sorumlusu. Kontrol noktasında bulunması gereken görevlilerden biri D. Kişi kurum kuruluş yetkilisi değildir arkadaşlar. Kurum yetkilisi kontrol noktasında durmaz. Dolayısıyla doğru cevabımız D'dir arkadaşlar. 8. Aşağıdaki görevlilerden hangisi futbol maçında görev alan özel güvenlik görevlisi Sıtkı'nın görev ve yetkisi dahilinde değildir? A. Spor alanına yasak madde sokulmasını engellemek. B. Biletsiz ve başkasına ait kartla seyirci girişini engellemek. C. Usulsüz seyirci girişini engellemek. D. Tesislere zarar verilmesini engellemek. E. Stadyum dışındaki seyyar satıcıları yakalamak ve zabıtaya teslim etmek. Değerli arkadaşlarım, elbette stadyum dışındaki seyyar satıcıları yakalamak ve zabıtaya teslim etmek gibi bir görev ve yetkisi yoktur özel güvenlik görevlilerinin. Dolayısıyla E şıkkıdır doğru cevabımız. 9. Aşağıdakilerden hangisi devriye yöntemlerinden biri değildir? A. Rutin devriye, B. Planlı devriye, C. Geri dönüşlü devriye, E. Dairesel devriye. Değerli arkadaşlarım, A, B, C ve E şıkları devriye yöntemlerindendir. D. Kombine devriye diye bir devriye yöntemi yoktur. Dolayısıyla işaretleyeceğimiz şık D şıkkıdır arkadaşlarım. 10. Özel güvenlik görevlisi Cemil parkta devriye görevi yerine getirirken bir çocuğun darp edildiğini görmüştür. Olaya müdahale aşağıdaki uygulamalardan hangisi doğru olur?
A. Darp olayına müdahale ederek şüpheliyi yakalayarak genel kolluğa teslim eder. B. Kelepçeleyip polis merkezine götürür. C. Kimlik tespiti yapar. D. İfadesini alır. E. Savcıyı arar ve bilgi verir. Değerli arkadaşlarım, B, C, D ve E şıkları ile alakalı yapacağımız bir durum yoktur. A şıkkı darp olayına müdahale ederek şüpheliyi yakalayarak genel kolluğa teslim eder şıkkı doğru şıktır arkadaşlar. 11. Aşağıdakilerden hangisi insan üzerinde görünmeyecek şekilde saklanmış bir silah tespit etmek amacıyla kullanılabilir? A. Kapalı devre kamera sistemi. B. X-ray cihazı. C. Kapı tipi metal dedektör. D. Kartlı geçiş sistemi. E. Biyometrik sistemler. Değerli arkadaşlarım, kapalı devre kamera sistemlerini zaten biliyorsunuz. Bunlarla kişi üzerindeki silahı tespit etmeniz mümkün değildir. X-ray cihazları eşyaların kontrolü içindir. Değerli arkadaşlarım, kartlı geçiş sistemi bir yere girişi girerken yetkili kişilerin girip giremeyeceğini kontrol eden sistemdir arkadaşlar. Biyometrik sistemlerde biliyorsunuz zaten. Dolayısıyla kapı tipi metal dedektörler bir silah tespit etmek amacıyla kullanılabilen cihazlardandır. Aynı şekilde kapı tipi metal dedektör yoksa değerli arkadaşlarım, el dedektörü ile de üst araması yapılabilir diyelim ve geçelim. 12. Özel güvenlik görevlisi Cihan Belediye Parkı'nda devriye görevi sırasında eşkali ve bilgileri daha önceden bildirilen cezaevinden kaçan hükümlüyü yakalamıştır ve derhal kolluğa haber vermiştir. Yapılan yakalama hangi tür bir yakalamadır? A. Önleyici yakalama. B. Gözaltına alma. C. Tedbir yakalaması. D. Muhafaza yakalaması. E. Adli yakalama. Doğru cevabımız adli yakalamadır değerli arkadaşlarım. 13. Aşağıdakilerden hangisi olay yeri değerlendirmesinin amaçlarından değildir? A. Olay yerinde tekrar kaza olma riskini ortadan kaldırmak. B. Olay yerindeki yaralı sayısını ve türlerini belirlemek. C. Yaralılara yapılacak müdahaleleri planlamak. D. Yaralının yarasını görmesini sağlamak. E. 112'ye doğru bilgi aktarmak. Buradaki doğru cevabımız, yani değerlendirmenin amaçlarından olmayan şık D. Yaralının yarasını görmesini sağlamak. Bunun herhangi bir faydası olmayacaktır değerli arkadaşlarım. Dolayısıyla yaralının yarasını görmesine gerek yoktur. A, B, C, D şıklarını uygulayabiliriz. Ama yaralının yarasını görmesini sağlamak diye bir işlemi yoktur. Dolayısıyla D şıkkını işaretlememiz gerekir. 14.
Ciddi yaralanmalarda ilk yardımla ilgili yapılması yanlış olan şık aşağıdakilerden hangisidir? A. Eğer varsa yaraya saplanan yabancı cisim çıkarılır. B. Kanama varsa durdurulur. C. Yara içi kurcalanmaz. D. Yaranın üzeri temiz bir bezle örtülür. E. Yara üzerine bandaj uygulanır. Değerli arkadaşlarım, kanama varsa elbette durdurulur. Yara içi kurcalanmaz. Yaranın üzeri temiz bir bez ile örtülür. Yara üzerine bandaj uygulanır. Ama eğer varsa yaraya saplanan yabancı bir cisim çıkarılması yanlış bir işlemdir. Dolayısıyla yapmamız gereken, işaretlememiz gereken şık A şıkkıdır. Değerli arkadaşlarım. 15. Ahmet Bey arkadaşlarıyla birlikte pikniğe giderler. Ağaçtan meyve yiyen 15-16 yaşlarında bir çocuğun yere düştüğüne şahit olur. Yapılan kontrolde bacaklarını rahatlıkla oynatabildiği görülür. Daha önce ilk yardım almış Ahmet Bey'in çocuğa yaklaşımı nasıl olmalıdır? A. Bu durumda hiçbir şey yapmaya gerek yoktur. Kalkıp yürümesi söylenir. B. Ayağa kendi başına kalkabiliyorsa bir hastaneye başvurması önerilir. C. Hareket ettirilmez. 112 aranır. Olumsuz durumlara karşı hastanın yanında durulur. D. Her ihtimale karşı suni solunum yapılır. E. Su içirilerek hastanın rahatlaması sağlanır. Doğru yaklaşım: hareket ettirilmez. 112 aranır. Olumsuz durumlara karşı hastanın yanında durulur. Değerli arkadaşlarım, işaretlememiz gereken şık C şıkkıdır. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Dinledikten sonra bir başka çalışma videosuna başlayabilirsiniz. Benzer videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Emeğe saygı için lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Soru ve görüşleriniz için videoya yorum yapabilirsiniz. Özel soru ve teklifleriniz için info@oggmerkezi.com e-posta adresine mail gönderebilirsiniz. Sınavda hepinize başarılar dilerim. Hoşça kalın.